Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte boyama yapacağız. Hem de ParmakBoyası. Birazcık boyadık arkadaşlar. Şimdi geriye kalanı sizinle beraber boyayacağız. Şimdi sarıyı ben kullandım, bitirdim.
Baş.
Şimdi maviyi yapacağız. Ben iki tane maviyi boyadım. Mısra parmaklarını berbat etmiş.
Ben.
Neyse. Tamam. Şimdi öncelikle maviyi çok güzel kullandım. Çünkü muhteşem bir renk.
<laughs>
Çok fazla balondan.
Yeşil.
Neyse. Biz normal devam edelim. Şöyle azıcık mavi falan. Ve hepsi de
Aa, kapalı mavi oldu. Açık yeşil oldu.
Mısra renkten renge sürüklüyor. Önce maviydi, sonra kapatır yeşil oldu. Şimdi de böyle birazcık korkuyorum.
Ne?
Neyse. Devam edelim biz arkadaşlar.
Beyaz.
Mısra'dan birazcık korkmaya başladım.
Oo, arkadaşlar bakar mısınız? Bir renk.
Yeşil. Sıradan yeşil.
<laughs> Aa. Açık mavi oldu.
Antenleri de boyadım. Birazcık şurayı da boyayayım.
Arkadaşlar şimdi tekrar renk karıştırma yapacağız. Tekrardan yazıyı boyuyoruz. Ve bu kez siyahla karıştıracağız tekrardan. Tamam, hazırsınız. Karıştır, karıştır. Arkadaşlar birazcık şurası şişko oldu ama geriye kalan her yer muhteşem. Mısra buraya bakıyoruz.
Açık mavi oldu arkadaşlar.
<laughs> Ben açık mavi olmasına diye sana gülüyordum da neyse. Arkadaşlar bu arada siyaha geçtim. Tamam.
Da. Sonra
Siyahı birazcık tam renginde kullanmamız gerekecek.
siyah. Çok değişik renk oluyor. Abi bak.
Arkadaşlar ben fazla fazla aldığım için birazcık fazla boya kullanmış oldum. Ama arkadaşlar siyahı çok güzel kullanmadım. Bakın. Bakın şu şaheseri. Neyse devam. Şimdi arkadaşlar siyahtan mı devam edelim yoksa kırmızıya mı geçelim? Kırmızıyı çok az kullanmalıyız. Çünkü bitebilir. Diğer renkler tam donanımda var.
Benimki bitiyor, az kaldı.
Ne?
Benim resimlerim bitiyor, az kaldı. Abi. Biraz daha.
Aha. Tamam. Kırmızı da bitti. Birazcık taşırdım şurada tabii. Birazcık. Birazcık. Evet Arkadaşlar kırmızıyı kullandık. Şimdi birazcık beyaz.
Ne var? Şey.
Beyazın da birazcık kendi rengi var. Fark ettiniz mi?
Bak, ay baksana.
Gördüm ama bana değil, izleyicilere göster. Arkadaşlar bu arada buraya beyaz ekliyorum ya. Beyaz çok iyi bir etki eklemiş. Birazcık şuralara beyaz ekliyorum kırmızıların üstüne. Biraz şuralara beyaz eklesem, birazcık da şu siyaha. Şöyle siyah beyazlar eklesem. Tamam. Arkadaşlar şimdi onları karıştıracağım. Bakalım nasıl renkler ortaya çıkacak. Hemen bir şeyle karıştıracağım. O şeyi bulamadım. Neyse parmağımla yapacağım.
Ay hala var senin bak.
Görüyorum. Karıştıracağım şimdi bunları. Tamam arkadaşlar. Şöyle oldu. Şunu karıştır. Bu oldu. Tamam, bu da oldu. Tamam. Rengini almış. Şunu karıştır. Parmağını yıka. Tamam. Birazcık.
Benimki bitiyor. Bitti benimki. Şimdi bu tarafını boyayacağım.
Neden boyayacağım?
Çünkü orası da boyanır.
Boyanmazsa?
Boyanır.
Boyanmaz.
Boyanır.
Neyse. Yarısını beyaza boyuyorum. Yarısını da siyaha boyayacağım arkadaşlar. O siyahtan istediğimiz gibi kullanabiliriz. Neyse. Yarı yarıya bölüştük burayı. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar ne yapacağım. Karıştır, karıştır yapacağım. Karıştır, karıştır, karıştır.
Gri oldu. Şimdi bu griyi buraya sür.
Arkadaşlar çok teşekkür edelim.
Elini yıka hemen. Tamam arkadaşlar.
Yıka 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 yıka.
Ay, benimki bitmiyor. Bitmedi. Bittirecek. O karar verirsin. Birazcık daha sarı lazım bize. Sarı kullandığım için hiç görmediniz çünkü videoda.
Benimki de.
Yani burada sarı var ama hiç görmedim.
Yıkamaya gidiyorum elime.
Ben oraları boyamayacağım.
Bu arı mı abi?
Yo.
Niye böyle oluyor? Arkadaşlar benimki bitti.
Son hali.
Son hali. Al.
Kaldırı da gösterelim Mısra. Boyamamız bitti arkadaşlar.
Boyamamız bitti arkadaşlar.
Benimki burada askerlerin önünde.
Benimki de burada.
Askerler onu çok sevdi sanırım.
Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet.